Kur'an'da varsa vardır, yoksa yoktur diyor adam. Ahmak çünkü. Kur'an'da her şey nerede varmış ki? Hoca ben bunu bir de böyle söyleyince diyorlar ki hocam Kur'an'a hakaret mi ediyorsun, iftira mı ediyorsun diyor adam. Ulan vereceğim. Hadi zekat 40'ta 1 var mı? Bak Kur'an'da bak, aç bak. 40'ta 1 zekat Kur'an'da var mı? Aç bir bak. Efendim balın zekatı var mı? Bak bakalım. Altının zekatı var mı? Öşür meselesi Kur'an'da var mı? Onda kaç? Onda bir, 20'de bir. Yağmur suyuyla sulanırsa, taşıma suyuyla sulanırsa bak bakalım var mı? Nerede?
Hadisse inanmayanlar ahmaktır diyor. Kur'an her şeyi açıklamaz diyor. Ve açıkladığını daha önceki videolarımda Kur'an ayetleriyle, Allah'ın gönderdiği kelamlarla açıklamaya çalıştım. Yine zekatın 40'ta 1 oranında verilmediğine dair soru yöneltiyor. Evet, 40'ta 1 oranı Kur'an-ı Kerim'de geçmez. Yalnız zekat geçer. Nasıl, kimlere verileceği de geçer. Nasıl verileceği de geçer. 40'ta 1 yalanı diyeyim daha doğrusu sonradan uydurulmuş. Zengin malını korumak için, yani zengin kapitalist Müslümanlar mallarını korumak için bu şekilde Emevi döneminde ve Abbasi döneminde bu şekilde yalanlar uydurulmuş. Şimdi gelelim Kur'an'da nasıl geçiyor, kimlere veriliyor zekat? Buna bir açıklık getirmeye çalışacağım. Bakara 215 ve Bakara 219. ayetler bununla ilgili açıklama yapıyor. Bakara 215'te şu şekilde: Resulüm, sana Allah yolunda ne harcayacaklarını soruyorlar. De ki, sevap kazanmak için harcayacağınız şeyleri öncelikle ananıza, babanıza, akrabanıza, yetimlere, yoksullara ve yolda kalmışlara verin. İyilik olarak her ne yaparsanız Allah onu mutlaka bilir. Şimdi burada söylenen şey zekatın kimlere verileceği. Peki Bakara 219'da ne deniliyor? Resulüm, sana içki ve kumarın hükmünü soruyorlar. Şöyle de, onlar da büyük bir günah ve zarar. Bununla birlikte insanlar için bir takım faydaları da vardır. Fakat günah ve zararları faydalarından daha büyüktür. Yine sana Allah yolunda neyi harcayacaklarını soruyorlar. De ki, ihtiyaç fazlası olup kolayınıza geleni verin. Allah etraflıca düşünesiniz diye size ayetleri böylece açıklıyor.
Şimdi açıklanan bir Kur'an'da açıklanan bir şey var. Allah bize ayetleri böyle açıklıyor. Örnekler vererek. Hala niye Kur'an'a dönüş yapmıyoruz? Lütfen kurtulun bu insanlardan. Bu din tüccarlarından kurtulun. Yine neye inanıp neye inanmayacağınız siz bilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.